Abi. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Tamam mı? Kötü bir yerde duruyoruz aslında var ya, arkadan çarpsalar. Arkadaşlar. Allahu Ekber la bu. Ana bu şey düşerim la ben bundan. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Ee, şuna oturacaktım da sallanıyordu. O yüzden boş ver oturmayayım dedim ya. Şuna mı otursam bu da kırık gibi ha. Bu da ölmüş. <laughs> Kaç yıldır aynı bilmiyorum ama. Dur bak size ne göstereyim. Size zoom kalitesini göstereyim. Zoom nasıl, iyi mi? Bakın şurada bir sırıkla atlamacı var. Sırıkla atlama da zor ha. Kolay değil. Bak çekiç attı. Düştü de göremedim ha.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Allah'a emanet, hakkınızı helal et. Bugün sahada aksiyon yok ya. Heyecanım heyecanı yok ya bugün. Bir de şu salona gideyim mi? Dur koşuyorlar, onları çekeyim bekle. Ben şu sahaya gideyim, tamam mı? Yavaş yavaş yürüyeyim. Belki oradan bana bir içerik çıkar. <laughs> Hadi Allah'a emanet, kapatayım şunu. Bir dakika. Dur şunu şuraya basayım.